Sen ne yaptığını sanıyorsun amca?
Ne oldu Elif? Yine ne var?
Şirketten aradılar. Sen benim işlerle ilgili aldığım kararları nasıl yok sayarsın?
Ya Elif! Abim ölür ölmez bu ne hırs böyle ya?
Asıl sendeki bu hırs ne?
Güzel oldu kız değil mi?
Yok anne, ben burada kalamam.
Kız duydun adamı. Delirtme şimdi adamı ha. Başıma bela etme babanı.
Ya anne, hayvan bağlasan durmaz burada ya, görmüyor musun?
Görüyoruz, kör değiliz herhalde. Aa, ne yapacaktık? Tutturdu adam gidiyoruz diye. Avlunun ortasında mı oturacaktım ben kadın başıma? Yeter artık sen de sus, sesini çıkarma.
Anne, babam sanki bir şeyden korkuyor. Fark ettin mi sen de?
Kız sussana deminden beri. Sus diyorum artık sana.
Ya ne susacağım ya? Yeter artık, dayanamıyorum ben. Siz ne yaparsanız yapın, gidiyorum ben.
Kız sen sapıttın mı? Nereye gidiyorsun tek başına?
Konağa gideceğim ben.
Nereye gidiyorsun kız sen, ne diyorsun?
Konağa gidiyorum baba. Bu izbe ahırdan bozma yerde daha fazla duramayacağım.
Ulan ben seni... Amca ne yapıyorsun amca? Karışma! Burada kalacaksın, anladın mı? Burada kalacaksın! Zaten sana hıncım var, beni evlat katili etme! Anladın mı?
Amca! Hüsnü ne yapıyorsun sen? Yüklü kıza vurulur mu hiç, delirdin mi ya?
Delirmedim ama delileneceğim. Bu kızın ettikleri yüzünden delileneceğim. Kız, gittin o Kamuran iblisi bir çocuk peydahladın. Benim namusumu, şerefimi itibarlık ettin. Yüzüme bak! Seni çok önce ellerimle gebertirdim ama yapmadım. Beni evlat katili etme. Anladın mı? Beni evlat katili etme.
Amca! Yapma Hüsnü, ne yapıyorsun? Kız anladım de, anladım baba de, anladım de.
Kamuran'dan niye bu kadar korkuyorsun baba?
Arif isen bir gün seni seslerler. Bülbül değil gülistanda beslerler. Bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izniyle girdin yola sen? Kimin izniyle girdin yola sen?
İyi.
Gözün eğri ise yola zararsın. Derdini yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Sarraf olmayınca girme şara sen.
Karar verilmiştir. Bitti.
Bitmedi.
Savaşsa savaş. Bundan sonra konakta da şirkette de ben ne dersem o olacak, anladın mı?
Ya sen hangi hakla?
Babamdan bana kalan hakla. Gel! Avukat bey.
Pardon, yanlış bir zamanda geldim galiba. İsterseniz sonra gelebilirim.
Ne vardı?
Ağabeyiniz, yani babanız Necip Bey'in bıraktığı vasiyetname için gelmiştim.
Vasiyetname mi?
Evet Kamuran Bey. Babanız ölmeden önce vasiyetname bırakmıştı.
Sağ olasın oğlum. Sana zahmet verdik.
Ne demek Razca Hanım? Bayram benim kardeşim sayılır. Ne zahmeti.
Fatma.
İki büyük nimetim var.
Razcan'a.
Madem oğlum istedi, her zaman bu evin kapısı sana açıktır. Kardeşini de al gel.
İkisine de hürmetim var. Biri anam, biri yarim. İkisine de hürmetim var. Biri anam, biri yarim.
Vay be. Rahmetli abime bak sen. Üşenmemiş, sağlığında bir de vasiyetname hazırlamış.
Zavallı babacığım. Kendisinden sonra olacaklar içine doğdu herhalde.
Neyse. Evet, hadi bakalım avukat bey. Şu vasiyetnameyi okuyun da kime ne bırakmış görelim.
Kamuran Bey, Elif Hanım, vasiyetnamenin açılabilmesi için Şerife Toprak'ın da burada bulunması gerekiyor.
Ş- Şerife mi?
Evet beyefendi, vasiyetnamenin açılabilmesi için kendisinin de burada hazır bulunması gerekiyor. Yoksa vasiyetnameyi açamıyoruz.
Ya Ömer Efendi. Ben beyin ben babamın gözünde. Şerife sevmiş olamaz mı? Şerife'nin sevmeye hakkı yok mu? Kamuran adisi Şerife'yi kandırmış olamaz mı? O bey tabii. Onun her şeyi yapmaya hakkı var. Bizim bize de böyle bir yer reva görülür işte.
Öyle deme Şerife abla. Sen öyle biri değilsin. Her şey düzelecek. Üzme artık kendini ha.